Ancak sezon bitmedi. yüz seksen yedinci bölümle birlikte dizi devam edecek. Bu dönemde neler olacağına dair bazı bilgiler geldi. Özellikle iki önemli tarihi karakterin diziye dahil olacağı ve bu karakterlerin Osman Bey'in düşmanları olacağı konuşuluyor. Yeni gelen düşmanlar ve karakterler Kuruluş, Osman yüz seksen altıncı bölümün sonunda Sofia, Osman Bey'in annesini öldürdü ve bu durum Mongollarla olan ilişkileri iyice gerdi. Sofia, bu cinayeti Osman Bey ile Mongollar arasındaki savaşı körüklemek amacıyla yapmıştı. Ancak Mongol hükümdarı Cengiz Han'ın elçisi bir Türk oyuncu tarafından canlandırılacak. Bu oyuncu daha önce Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde Dukas karakteriyle tanınan başarılı oyuncu. Bu karakter Osman Bey'e karşı olacak ve Mongollar adına intikam almaya çalışacak. Ayrıca Osman Bey'in karşısına yeni bir Bizans komutanı çıkacak. Bu komutanın adı Kledios olacak. Ancak bizce Kledios'un karakteri Sofia ile birlikte değil, başka bir kalede veya Bursa'da bir komutan olarak gösterilebilir. Eğer Sofia ile birlikte gösterilirse çok güçlü bir etki yaratmayabilir çünkü zaten Sofia'nın etkisi azalmış durumda. Bursa ve Yenikale karakterleri. Bursa konusu ise dizinin ilerleyen bölümlerinde belirsiz. Bizim tahminimize göre Bursa hala diziye dahil edilecek fakat bu durum biraz daha gizemli hale gelebilir. Yeni Bizans komutanları ve diğer düşmanlarla birlikte Bursa'da yeni bir savaşın başlaması ihtimali var. Ancak bu savaşın nasıl şekilleneceği Sofia ve Osman Bey arasındaki güç mücadelesine göre değişebilir. Dizinin savaş sahneleri ve karakter gelişimleri. Kuruluş Osman dizisinin her yeni sezonu tarihi olayların biraz daha derinlemesine işlendiği ve karakterlerin çok daha fazla gelişim gösterdiği bir dönem oluyor. Bu sezonda da karakter gelişimleri önemli bir yere sahip olacak. Özellikle Osman Bey her geçen bölümde daha da güçleniyor ve düşmanlarını alt etme noktasında büyük adımlar atıyor. Bu sezonda ayrıca Osman Bey'in yanında yeni karakterlerin de yer alacağı bekleniyor. Özellikle Türk dünyasında tanınan ve sevilen bazı karakterlerin Osman Bey'in yanına katılacağı ve ona yardım edeceği düşünülüyor. Bu karakterler arasında Köknur Alp ve Akça Koca gibi isimler yer alacak. Yeni gelen karakterler ve diziye katkıları bir. Köknur Alp. Köknur Alp, Osman Bey'in yanında savaşacak yeni bir karakter olarak diziye dahil oluyor. Bu karakterin Osman Bey'in güçlü ve sadık yoldaşlarından biri olması bekleniyor. Köknur Alp, Alp Arslan, Büyük Selçuklu dizisinde de önemli bir karakteri canlandırmıştı ve bu yüzden dizideki yerini alması şaşırtıcı olmayacak. iki.
Akça Koca. Akça Koca karakteri Osman Bey'in yanında yer alan önemli bir savaşçıdır. Karakterin tarihi geçmişi ve nasıl bir rol üstleneceği merak ediliyor. Akça Koca büyük bir lider olma yolunda ilerleyecek ve Osman Bey'in düşmanlarıyla mücadelesinde önemli bir isim olacak. Kuruluş Osman'ın sezonu ve yeni sözleşmeler şahs. Bazı izleyiciler Kuruluş Osman dizisinin yüz seksen altıncı bölümünün ardından sezonun bittiğini düşündü. Ancak kesinlikle bu doğru değil. Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu devam etmekte ve yeni bölümler hızla geliyor. Özellikle yüz seksen yedinci bölümde dizinin daha da heyecanlı bir hal alması bekleniyor. Diziye katılan yeni karakterlerin Osman Bey ve diğer kahramanlarla nasıl bir ilişkiler geliştireceği büyük bir merak konusu olacak. Bu sezon için yeni bir sezon sözleşmesi imzalanmış ve dizinin yedinci sezonunun da çekileceği belirtiliyor. Yani Kuruluş Osman dizisinin sona ermesi için henüz çok erken. Dizi izleyicilerinin ilgisini çekmeye devam ediyor ve büyük bir reyting elde etmeye devam edecektir. Yeni elçiler ve düşmanlar. Osman Bey'in karşısına çıkacak olan yeni düşmanlardan biri de Mongolların elçisi olacak. Bu elçi Kacar adıyla dizide yer alacak ve Osman Bey ile karşı karşıya gelerek ona düşmanlık yapacak. Bu karakter Mongolların intikamını almak amacıyla Osman Bey'e tehditler savuracak. Mongolların elçisi aynı zamanda Osman Bey'in zayıf noktalarını keşfederek onun işlerini zorlaştıracak.